Aa, hadi lag oldu.
Merhaba gençler. Birikim GO GO eSports Club ile Tekden Koleji'nin maçına hoş geldiniz.
Bilmiyorum.
Şu anda ısınma turları, maçın başlamasına 2 dakika var.
Oto alıyorlar.
Bakalım nasıl bir maç olacak.
Boşver ya.
Bakalım kim kazanacak. Oğlum birinden çok feci silah sesleri geliyor.
Haber. Biz yardırıyoruz.
Veysel Hoca kafadan vuruyor, 2'de 2 yapıyor. Oh yeah.
Hocam hoş oldunuz ya.
Desert Eagle al. Nereden gidelim?
Maç başlıyor mu? Ne yapıyoruz?
Hocam bence long, short gidelim.
Başla hocam.
Short.
Aa pingindi.
Aynen he. Vallahi.
Aynen, ping düzeldi.
Ama yükseldi.
Çıktı.
Şom ağzımı.
Yok yok, yükselmez yükselmez.
Short, short.
İyi şu anda.
Short.
Şu anda iyi.
170 hocam.
Short yardım. Mid rush attı adam.
Yükselme alırım ben.
Ha, hocaymış.
Yok, o vuran ben değildim onu.
Oo iki tane var, iki tane var.
Tamam.
İkisini de kestim diye. Evet, ikisini de kestim.
Alırsın onu öyle.
Rajlıyorum. Hocam gelin.
Oğuz bir tane long var.
Bombayı kuruyorum ben.
Oğuz lan City City Oğuz City.
Durun hocam.
Ya.
Görmedim.
Helal olsun.
Bu dedin hocam nerede?
City'de. Helal hocam.
Dersiniz hocam.
Oh yeah.
Ben keleş aldım.
Vallahi gaza geliyor.
Keleş mi alalım?
Birazdan Ben alıyorum hocam keleş.
Hocam
Ben de aldım keleş.
Ben AK aldım. Bu set aldım. Hocam bu sefer B mid gidelim. B mid.
B B.
Yani mid'den B'ye gidelim. Mid.
Lag var diyorlar ama ping düzgün ya.
Hocam bir anda çıkıyor ya, sıkıntı oluyor yani.
Yok hocam.
Bir şey olmaz ya, yapacak bir şey yok.
Mid'den B'ye gidelim abi.
İki tane B geçti.
Mid flashladım.
Long bir. Öldü.
Burada biri var.
Short öldü.
Şeyde, tünel.
Ben mid flashladım. Bomba bende.
Şunu ya bu ne?
A girdim ben.
Pardon. Short boş.
Arkamdan sıkan.
Ah öldüm ya.
Nerede?
B'de bir
Nereden geleyim gençler? Ben B'deyim.
İki, bir. Hocam girme oradan, hocam girme oradan.
sağda bir yerde ha orada.
Boş mu burası?
Hocam koşun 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 hocam.
Melih yavaş yavaş.
Hocam biri sol üstte. Gördünüz hocam şu an.
Gördüm.
Tamam aldım.
Melih var ya.
Güzel.
Oğuz bana keleş atar mısın?
Ben mi?
Ya da Melih sen atsana.
Keleş mi?
Ben atarım ha.
Ha, tamam aldım. At.
B'ye mi? Nereden gidiyoruz çabuk?
Fark etmez hocam.
Short girelim long.
Dağınık oynuyor zaten.
Short long.
Short mu haydi?
Short.
Noob'lar.
Bu sefer sadece mid gidelim. Mid, mid A, mid, mid B gidelim. Mid B.
Long'da bekliyorum ben sadece.
Oğlum short'tan gidiyoruz.
Mid flashladım.
O nasıl flash ya? Gözünden yaş ak.
İki long var.
Ay yanlış yere attım. Yanlış yere attım.
Biz short'tan geldik.
Tamam hocam A'ya gidiyoruz o zaman.
Hocam bu ne?
Ben girdim hocam.
Ben de A'dayım. Kuruyorum bombayı.
Hocam.
Bombayı kurdum. Short'tan geldi. Short'ta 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 vuramadım ya.
Almış bir adam sana.
Ben B'den gelenle B'den gelen.
Rushlıyor.
Salak gibi vurdum ya.
O bana bırakın lütfen. Evet.
Meri gitme, bırak bırak beni gitme.
Boş.
Güzel. Bir kişi kaldı, temizleyin.
Hocam öldüğümü 10 saniye sonra görüyorum.
Güzel.
<laughs> Ben bıçaklamaya gidiyordum arkasından.
Abi round başında pingini ya, round şeyine doğru ping çıkıyor yani.
Tamam ben aldım. Hocam bu sefer Go B gidelim ya. Hiç B'ye gitmedik be.
B'ye gidelim. B B B B B.
Hocam ben long rushlıyorum. Bunlar zaten noob'lar.
Hocam ben B'ye gireceğim.
Tamam sen long git, zaten birisi tutuyordur orayı.
İyi tamam ben Melih'le long gidiyorum. Hocam
Hocam siz benimle B'ye gelin.
Ben B'deyim.
Oğuz sen short gir Oğuz.
tamam.
3 tane B var. 3 tane B var.
Çok
3 mü?
Evet.
Smoke attım ben de.
3 değil mi?
Oha, hepimiz smoke attık lan.
Long boş.
Hocam girmeyin, hocam girmeyin.
İyi tamam ben başlıyorum.
Girmedim girmedim.
Hocam gelin beni takip edin.
Geliyorum.
Aşağıda hocam.
Al işte. Bu ne?
İşte.
Plant'te. A site.
Gelin A'ya. Hiç kimse yok.
Tamam A site.
Hocam A koşun siz. Evet.
Helal. İyi gidiyoruz ha şu an birinciyim ama. Yapacak kesin. AK'yi alsın.
Short'ta herhalde bir adam var.
Short'ta mı? Algı alayım mı?
A site'da vardı.
O da saklanıyor olabilir ya, tek kişi.
Buradan ses geldi ama.
Hocam alıyoruz ha.
O bence saklanıyor şu anda.
Bomba, biri bomba açılmasın.
İyi oynuyorlar sanırım.
Oğuz bombadan kal, Oğuz bombadan kal.
Güzel.
Helal Emre, helal. Helal lan Emre.
Eyvallah.
Emre yok.
Diğer takım şu oyuncuya atma oylaması mı yapıyor?
Buran bana onu gönderir misin Emre? Buradayım. Ah.
B mi short mu?
Hocam alın bombayı, direkt short girelim.
Al gidelim.
Bomba nerede?
Hoş hocam bence bu sefer full B gidelim ya.
Short mu?
Full B gidelim.
B çok gidiyorlar Oğuz şu an.
Ya B'ye bir tek sen gidiyorsun ama.
1B gördüm de 1B, 1B, 2B.
İyi tamam ben Emre ile gidiyorum. Emre direkt rush'la flash atıyorum. Bekle flash atıyorum. O flash attım rush'la.
Ben short'tan giriyorum.
Abi bir tane short'ta var.
Kaç kişi var?
Hocam dikkat edin önünüzde. Bir tane var.
Sen
Kesemedim pardon.
Hocam tarayın.
Long bir.
Ona dalmıştım.
Helal hocam.
AWP'yi aldı. Hocam long'da bir var.
Hocam B gidin. Hocam B gidin. Hocam B gidin.
B mi?
B gelin, B boş.
Geliyorum da burada şu anda tehlikedeyim.
Solda bir var hocam.
Tünelden geliyorum.
Tamam bizim adamda.
Emre sen B'de kal. B'ye git sen.
Orada birisi. Emre çıkma.
Geldim ben.
Çıkma bence ya.
AWP'si var.
No, neredesiniz?
Vurun
Hocam,
Neredesiniz?
Vurun hocam. Hocam o çok midden geldi.
Nerede o adam, nerede?
tünele saklan, tünele saklan.
Nereye saklanayım?
Pencereye çıkın.
Tünel hocam, bir tane flash atın bir de.
Oraya yukarıya çıkın hocam. Ya da boş verin. Orada kalın.
Sol hocam.
Oradan gel.
Sol.
Hocam bir şey mi?
Ya öldüremedim ya.
Boş ver hocam.
Şey yapar mı?
Uzak yok.
Çözecek mi?
Aldı aldı.
Çözdü ya.
Aldı.
Aldı.
Ya orada vurabilirdim ya. Çok salaklık yaptım ya.
Neyse bu diyeceğim.
Oh.
Lan basit bir eli kaçırdık ya.
Keleş alıyorum ben. Tamam.
AK aldım.
Kimse AWP çekmesin.
Go mid, go mid, go mid.
Long rush diyorum ben.
Tamam ben mid. Mid rush hocam.
Oğlum bombayı niye atıyorsunuz ya?
Long rush diyeceğim hocam tek başına çünkü. 3, 2.
Onu bırakınca daha mı hızlı koşuyor?
Bir tane böyle.
Hayır hocam. Long bir gördüm.
Birini kestim.
Smoke.
Tamam güzel.
Kestim. Tamam.
AWP yapılmaz burada ya.
Yok yok yapılır.
Hadi B'ye gidelim.
Yapılmaz oğlum.
B B B B.
Hocam, hocam ben hep mid gideceğim hocam. Ben hep mid.
Tamam ben de B'ye gidiyorum.
Ben mid rushlayacağım.
B'ye gidiyorum.
Long rushlıyorum ben.
Oo, 1000 tane B var. Ben tünelden B'ye gidiyorum. Hepsini keserim.
A boş gelin. A boş.
Yapıcı.
Neredeler hani?
Mid'den gidelim B'ye. Bir de uzaktan şimdi.
Burada aynen.
Yardır yardır yardır.
Hepsi B'de.
Süper.
Diğeri nerede? Oo hepsi temiz.
Nerede?
Al işte.
Kuruyorum.
Oh yeah.
Hocam.
Bombayı bana atacak var mı?
Bombayı bana verin ya.
Bomba bende, al.
Bombayı başlıyorum direkt.
Attım.
Heh.
Ya puan kasmak için yapma şu bomba işlerini.
Bende çok para var gençler. 10.000 dolarım var.
Emre 4-2-4 gidiyorsun.
Benim 2000.
Feeder'sın sus ya.
Bombayı alsın beni. B'ye gidiyorum ben.
Ben mid.
Feeder Emre.
Sen Oğuz midi temizleyince tünelden gel B'ye.
Tamam. Hocam ben direkt B'ye giderim oradan.
Ya oğlum salak gibi şeydeydim ya.
Öldünüz mü?
Elimdeki bombayı aldım.
Kafası.
Silaha geçemedim ya.
Aa, öldüm ya.
Aa, bir.
35 vurdum ya. Bomba tuttum bir de.
Bravo.
Helal Emre.
Hadi taşı bize şimdi.
Bombayı kurun.
Evet.
He.
Al onu, güzel.
Düşmüş.
Bak bir de bomba.
Emre seni cidden yavaş ya.
Birikim Koleji tekden kolejini
Masa yavaş.
Evet.
temizliyor gençler.
Ace at ace. Ha 3 bir kişi kaldı. Bombayı alayım mı?
Taberk. Bu 2 1 4 gidiyor.
Bakayım ben kaç gidiyorum. 4-2-3 gidiyorum ben de.
Temiz.
Fena değil.
Hocam ben 8-0-5 gidiyorum ama size
Melih
O ne ya öyle?
daha.
son ver Melih. Melih son ver.
<laughs> Çok ölmüşsün o yüzden.
Helal.
Tamam güzel. 8. elle mi değiştiriyoruz şeyi, takımları?
9 hocam.
Hocam daha var.
Yok 15'te hocam
Tamam.
Ben AWP aldım bu sefer.
15. 15. round.
AWP.
Round değil.
AWP middeyim.
Gene B araşmasın.
Evet.
Short açıyorum ben.
Takılak.
Biri bende B gelir mi arkamdan?
Ben geliyorum. Herkes buraya geliyor. Ben bir gidiyorum tamam.
Hocam siz gelin anne.
Helal.
B boş.
Long bilir long.
Değil bak.
Long başlam.
Oğuz,
Ben mid gidiyorum lan.
Oğuz maç yapmadın mı? Şey oynamadınız mı?
Şu an oynuyoruz. Tekden.
Track time noob'muş.
Tamam. Neyse ben bir tane LoL giriyorum.
Aa, vurdum ya.
Bye.
Short'ta ama pompalı. Şu an aynen short'ta. Ha tamam.
Güzel.
Puandan.
Oğlum hiç para harcamıyorum kaç eldir la.
Arıyorum
Molotof alayım bari ya.
Hocam bundan sonra rekabetçi girelim.
Bu da rekabetçi olarak açtım ben bunu şeyden ama.
Ama yok hocam normal rekabetçi girelim.
Peki hocam bu şey.
Biliyorum atölyeden açtım ama yine rekabetçi olarak açtım.
Atölyeden olduğu için.
Nasıl oluyorsa artık sistem.
Evet.
Hocam bana gelin.
Bekle lan, dur dur.
İki tane var.
Hocam alın onu. Hocam alın onu. Neyse tamam.
Nasıl ölmüyor?
Var mı başka biri?
Nasıl biraz ya?
Ha yok hocam. Hocam alın bombayı kurun.
Ya bir türlü kesemedim ya.
Alın bombayı kurun hocam.
Ver.
Bombayı kurun.
Bana niye veriyorsun bombayı?
Kurun hocam puan gelsin.
Lan deli gibi puan var zaten. Ben tüneli tutuyorum. Oo güzel. Nereden gidiyoruz?
Melih.
Hocam
Melih.
Hı.
Ben go bir rush. Go bir rush yapalım.
Ben
All B yapalım herkes B'den rushlasın.
bunu yapsam mı ya?
Herkes B'den rushlasın. Atıyoruz. Emre, Emre.
B araçta tamam ben aldım.
Tamam.
Ben aldım bombayı.
Oğlum benim kilim yok la.
Hocam.
Çok kötü.
Flashlıyorum yine. Ya da flashlıyorum.
Long boş galiba.
Aa hocam arabadan.
Abi!
Niye ölmüyor la?
Helal hocam.
Ya 90 vuruyorum ölmüyor.
Emre, Emre B'ye git, Emre B'ye git, Emre B'ye git, Emre B koş.
B'ye gelin, B'ye gelin.
Al.
Bombayı Ali sağda, sağ, sağ.
Bombayı kurun siz, bombayı kurun. Sağda hocam.
Evet.
Hocam kapı geldi. Kapı hocam.
Son aynen orada hocam.
Hocam kur. Kurun hocam.
Siz bombayı kurun.
Hocam.
Orası iyidir.
Emre geldi, Emre, Emre. Hocam bir tane tünel var.
Hocam gidiyor.
Tünel var hocam. City var. Helal şu an. Hocam göstermeyin.
Hocam bombanız var. Bomba atın hocam.
Nereye?
Hocam solunuzda, solunuzda. Kapıda. Arkanızda, arkanızda hocam, arkanızda.
Bombayı.
Oh
Helal.
Evet hocam.
yeah.
AWP alsaydınız ama. Neyse zaten para bu.
Yok yok, benim SSG'm daha iyi.
AWP çekiyorum ben.
Bak ne aldım.
Oğuz hayır bırak ya, bırak bırak. Al, al bunu bırak onu. Al bunu bırak onu. Oğuz bırak bırak. Yapma.
Takım değişmiyor mu?
Oğlum o.
O kadar değil. Ona bir yeniyoruz kanka zaten. O kadar da ben kime vurdum?
Unutma.
Hocam bir daha atalım, bu sefer Mirage olsun.
Mirage yani.
Yok yok, yeter bir tane maç.
Oğuz yapma ya.
Nasıl ölmedi o ya? 9. AWP vardı. İki tane long rushlıyor. İki tane long rushlıyor ta.
Ah ya.
Oğuz tamam, sıkıntı yok.
Burada.
Short var. Hocam. Hocam smoke'unuz var. Smoke oraya atma hocam.
Buraya mı?
Hı hı. Çok iyisin hocam şimdi.
Emre nerede lan?
Emre
Long'da ve short'ta.
Bomba nerede bomba?
Bir tane adam var ve long dash short. Ha.
Ben long'tayım.
Bombayı al.
Short'tan long'a geçti.
Bombayı alsan Taha. Longa gitti. Ha.
23 puanım var. Çok güzel bir duygu.
Al deagle attım Emre. Alın keleşi, ben pistol oynayacağım.
Ben de pistol aldım.
Oğlum 16.000 dolarım var lan.
Sona kalıyorsunuz hocam hep.
Ben gelin benimle.
Rush yapmıyorsunuz.
Aynen biraz öyle oluyor. Çok yavaşım ya.
Böyle, o da bir taktik böyle para şey yapmak için.
Bak gitmedi.
Abi sen nasıl ölmedin ya?
Abi bu ne?
Sen öldün artık.
İşlemeyin aynen.
Çok ping var hocam.
Mide gelin hocam aşağıya.
Geliyoruz.
Hepsi sağda tabii.
Bir dakika hocam şöyle.
Abi.
Neredeler?
Hocam.
Başladım.
Oğuz. Dikkat edin.
Orada.
Oğuz gir. Oğuz çabuk gir. Adamlar arkada ateş ediyor.
Ya arkada arkada, A'dalar A'dalar.
Oğuz arkada. Oğuz arkada.
Oğuz gidiyor.
Çok kötü nişan aldım ya.
Oğuz kanka git öl git öl. Git öl Oğuz.
Oğuz gitsin ASL. İşte ASL, CT'ye smoke at. Ne yapıyorsun lan?
Evet. Oğuz flash'a baktı.
Ne yaptın oğlum ya? Ya Allah seni ne yapmasın ya. <laughs> Yemin.
Abi ne yaptım ya?
5 baş ya.
Yazık yazık.
Orada kapının arkasına gidecek sandım.
Hocam ben keleş droplar mısınız hocam?
Keleş mi? Tamam geliyor. Lan yanlış makine aldım ya. Al.
Hocam siz zenginsiniz.
Çok zenginim aynen.
Hocam ben o değilim hocam. Ben şuradayım.
Attım yere, attım birine, keleş alsın biri.
Flashbang hocam.
Keleş.
Hocam ben
Oğlum iki keleş aldım. Bir tane UMP aldım. Daha kaç tane silah atacağım?
başka birisi Hocam tam sorun yok. Başka silah aldım ben.
Ya nasıl flash atıyorsunuz arkadaş?
I90 rush yapıyorum mide. Vücut yaptım ya. Hep ölüyorum.
Aha önüme şey düştü. Oğlum hiçbir şey yok.
83 vurdum hocam. Gidin öldürün.
Nerede? Neyse ölmüşler.
Rush.
Oğuz hocaya sal. Hocaya sal. Hocaya sal. Hocaya sal.
Hocam şu an videoda mısınız?
Evet tabii ki videodayız.
Melih otomobil
Tamam.
Bütün dünya izliyor bunu.
<laughs>
Tamam geldim. Nasıl bir tuş alındı?
Rush.
Başlamayacağım ben.
Ben mid rush P aldım.
Bir bombayı alsın. At yere.
Rushlıyorum.
Orada biri var.
Bombaya bak ya.
La Allah ne yapmasın beni ya. Oğlum var ya, yemin ediyorum kaç seferdir eli... Oha B'den geliyor. Hepsi B'de. Hepsi B'de.
Ha hepsini kes.
Hepsi B'de.
Tamam hocam başlayalım.
Hepsi B'de.
Arkadan çıktı ya. Midde ya. Helal.
Emre ne yapıyorsun la?
Helal kanka. İntikam.
Emre vurma.
Taha ah be Taha ya.
Hadi be.
Güzel. Takımlar değişiyor. Devre arası. Ne diyor Barış Hoca? Ne diyorlar? Hiç anlaşılmıyor.
Adamlar harcadı bizi.
Short gidiyorum ben.
Ben
Hocam ben long time. Ben long time.
Sen birazcık salalım.
ben de long'tayım.
Birazcık salalım.
Taha beraber gidelim longa.
Tamam hocam gelin hocam.
Birazcık salalım.
2B'ye gitsin. Bir mid baksın.
Tamam Oğuz Emre B'ye gidin. Oğuz Emre B'ye gidin.
Bir tane B.
Geldi. Hemen long gelin siz.
Nerede duralım?
Hadi gel Melih birlikte.
Taha nerede duralım?
Hocam crosshair'ı kafa hizasında tutun.
Oğlum benim yerim short.
Gelin de vurun adamları.
Birazcık verin ya. El verin. Ya da vermeyin ya.
Olur. Hocam video izleyecekler mi?
Tabii ki.
Aa öldüm.
B'ye.
Bu long'da kimse yok.
B.
Eagle direkt tek attı ya.
Dönün hocam B'ye.
Buradan kimse gelmiyor.
Hello, it's B.
22. B'deler ya. Hepsi B'de hepsi.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Short'ta kimse yoktur değil mi?
Allah Melih'e vurdum.
Ne yapıyorsun oğlum?
Aa, bu GG ya. Helal. O da taşıyacaksın.
Vuruyor. Vuruyor hocam bombayı.
O da.
Melih bir tane havuzda var. Pardon havuzda yok. Site'da var iki tane.
Oha beni kim vurdu lan?
Melih gir gir. Melih gir öl.
O adam nereden vurdu bizi ya?
Sen bana 43 vurmuşsun Tabek.
Ne yapayım oğlum? 44 yanlış söylüyorsun.
Aferin sana.
Ah şey alamadım ya.
Rush. MP9.
Zırh alamadım gençler.
Oz USB.
Sıkıntı yok hocam.
Oz USB Oz. At USB'ni.
Ay.
Boş ver tamam ya.
Lan ne kesiyorsunuz onu?
Ay SP'mi mi atayım?
Ben de B'ye geleyim dur.
Al.
Boş ver tamam. At hadi at.
Hocam şu an mid rush'ladım da mid'de yok kimse. B B B B B. Bir daha B.
Geldim B'deyim.
Demek öyle ha. Ha?
Neredeler?
B'de bir tanesi temiz.
Ninja de yapalım ninja ninja.
Oha diğeri nasıl vurdu ikimizi ya? Çok saçma ya.
Ya.
Hadi be. Oğuz solunda. Sol alt tünelde. Alt tünel geliyor. 51 vurdum.
Şimdi basarak gitsin.
Oğuz git rush üstüne. Git rush üstüne.
Koş koş koş.
Koş Oğuz. Hadi B'ye gidiyor. B'ye gidiyor. B'ye gidiyor.
Güzel aferin.
O kere bana droplar mısın?
Hayır. Hayır.
Ne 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 ne. Üç.
Kaç param var? 3100.
Neyse yendik.
Hocam size bunu attım, siz alın.
Yo bende var silah ama onu alayım neyse.
<laughs> Hocam skinli diye var ya. Hocam.
Benim skinler daha güzel oğlum.
Aynen.
Yok hocam bekle ben.
Midrush.
Bu Asimov kimin?
O nasıl bir flash?
Asimov kimin?
Benim hocam. Benim.
B-Long'dayım ben.
O nasıl bir flash?
Hocam B var.
Adam
B mi?
Emre gir.
Amca.
Emre çalma be.
bilerek yapıyorum sana hocam.
Yapma.
Emre yapma ya.
Neredeler?
Neredeler?
Hocam B tüneldeler ya. Emre git benle gelme ya. Hocam bir tane daha var. Hadi.
Oha ya. Lan yuh.
Aha.
Oğuz, Oğuz sağında, Oğuz sağında, Oğuz sağında.
Abi şaka mısınız? Koş Oğuz koş.
Hocam ping var o yüzden.
Gir Oğuz gir. Oğuz koş.
Güzel.
Oğuz keleş atar mısın? Oğuz keleş.
Son round değil mi şimdi?
Melis bir şey var mı?
Oğuz keleş, Oğuz, Oğuz.
Hayır. <laughs> Al.
Oğuz famas atacağım bak, famas atacağım.
Lan teçhizat alamadım ya.
Tamam.
Ah.
İsmi
Hayır olmaz istemez. Bak ne alacağım izle.
Hocam adam silah beğenmiyor ya.
Size bak ne aldım.
Ya Oğuz bırak şunu, yeniyoruz zaten ya.
Yeter ya.
15-3 abi.
Evet, AUG'umu aldım yine.
Ceza gitsin.
Yine B olabilir.
Uğraşıyorum be.
Ses çıkarayım biraz.
Oğlum sıkma lan.
Yeter ya.
Oğlum vurdular lan beni. Rastgele sıktı adam, vurdu yemin ederim beni.
Arkadaş.
Adam yemin ederim rastgele sıktı vurdu beni ya.
T-Spam'dan. Orada.
Güzel.
<laughs>
Güzel ve GG gençler. Elinize sağlık. Zafer. Evet, Tekden Koleji'nde birikim Go Go olarak 16'ya 3 yeniyoruz gençler. Bir sonraki videomuzda bizleri takipte kalın.